Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle beraber Happy Glass oynayacağız. Bayram günü özel. <laughs> Bugün bayram biliyorsunuz. Diğer iki videomdan da anlayabilirsiniz. İ butona koyarım o iki videomu da. Koyabilirsem tabi. Koyamazsam kanalıma gidip bakabilirsiniz. Bayram günü özel videolarımdan. Evet. Bu üçüncü videom. Bayram günü özel. Bir dakika. Ben buradan hemen nerede dur. Wi-Fi'yi kapatacağım arkadaşlar. Evet, devam edelim. Buna bas diyor. Evet, spin. Evet, büyük bir para çıkar inşallah. 50 fazla büyük değil ama olsun. No thanks deyip next level. Tamam. 3 yıldız kalsın diyor. Aa, olmadı. Oldu, tamam. İlk baştaki olmadı ama sonradan oldu. Evet, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da diyeyim. O kadar fazla da demiyorum. Abone olun diye. Bu arada yeniden başlamalıyım. Çok kötü bir şey oldu daha demin. Ve şimdi oldu arkadaşlar. Bu arada 3 yıldızın, eğer Happy Glass oynuyorsanız 3 yıldızın olmasına dikkat edin. Konuşamıyorum ya. Evet arkadaşlar, bundan sonra gelecek videoları da izlemeyi unutmayın. Diğer iki videomu da izleyin. Şu an level 4'teyiz. Birden başladığım kadar geldim. Ha. Bunu böyle yaparız. Olmadı. Bunu böyle yaparız. Evet. Bu sefer oldu. Aynen doldu. Arkadaşlar burada Happy Glass güzel bir oyun, onu oynayabilirsiniz Happy Glass'ı. Benim telefonda kasıyor az bir şey. O kadar. Evet arkadaşlar, daha demin annem geldi. Bu yüzden videoyu durdurdum.
Lan. Ya yeminle. Sonradan sonra yapıyorum. Oha, oldu. Olmaz diye bekliyordum. Evet arkadaşlar, benim telefonumda az bir şey kasıyor, donuyor. Şarjım da az çünkü. 37. <laughs> Birazdan o 27 olarak görürsünüz. <laughs> Evet, ben bunu yaptıydım. Kolay ya bu. Evet arkadaşlar, hala benim hayvanı merak ediyor musunuz? Yorumlarda bir tahminde bulunun, tamam mı? Hayvanı merak ediyorsanız. Bu arada arkadaşlar, PUBG Mobile videomda bayram günü özel video olduğunu demeyi unutmuşum. <laughs> Nasıl bir heyecanda oynuyorsam artık. Demeyi unutmuşum arkadaşlar. O videom da bayram günü özel. Hatta çektiğim video oydu da onu yayınlamadım. İlk başta Red Ball 4'ü yayınladım. Ondan sonra onu yayınladım. Yani üst üste video geliyor. Bayram günü özel olduğu için. Bu arada çok yanlış şey yaptık. Şöyle yapacaktık normalde. Ama ben biraz değişik yaptım. Ya biraz büyüğünü yaptım. Öyle diyebilirim. Oh, az kalsın olmadı sandı. O da oldu. Ama en çok oraya gitti. Bu arada arkadaşlar, karantina günlerinde ne yapıyorsunuz? Onu söyleyebilir misiniz yorumlarda? <laughs> Ben yamuk çiziyorum, adam düzeltiyor. Evet arkadaşlar, karantina günlerinde ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazalım. Evinizden çıkmıyorsunuz inşallah. Buna ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapsak, tutmaya tutma. Aa, aslında tuttu da yamuk tuttu.
Evet, oldu. Bu oldu. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, telefonum şu an bayağı sıcak. Tabii 3 video çekiyorum. 3 video çektim ve şarjımı bayağı bitirdim. Ya bu kolaydı. Hem de çok kolaydı. Hop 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 hop. Büyük ihtimal telefonumu şarja takarım. Ama bayram işte bugün bitmeden o 8 veya 9 fark etmiyor. O ben niye öyle bir şey? O 9 videoyu yayınlamam lazım. Ya ben çok yamuk çiziyorum. Okey, tamam oldu. Oha, hala da düşüyor. Bu arada arkadaşlar kastığı için kusuruma bakmayın. Telefondan oynadığım için kasıyor. Telefondan oynadığım için kasıyor demeyeyim de. Ama dur, 2 yıldız oldu. Oldu gibi. Oldu, tamam. Claim. Evet, ben altındakini seçtim. Ne demek olduğunu ben de bilmiyorum ama altındakini seçtim. Oha, 2000 elmas. 2000 para diyor. Hayır. Hayır. Niye olmuyor? Yapmak istediğim birkaç arkadaşım an. Şöyle yapacağım alt tarafı ha. Böyle yapacaktım, olmuyor ya. Olmuyor ya, olmuyor. Dur biraz da sesini kısalma. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Videolarımı beğeniyor musunuz? <laughs> Onu soracağım. Evet, bunu da böyle yapalım.
Evet arkadaşlar. Kaçıncı leveldeyiz? 17. Leveli bitirmişiz. 18. Levele geçtik şu an. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, böyle durmaz. Aa, buldum buldum. Durması lazım ya onun aslında öyle. Oldu mu? Oldu mu? Dökülme dökülme. Üf, döküldü. Bitti. Ya bu muydu şimdi? Benden beri uğraştığım şey bu muydu? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitsin. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.